Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yapraklar ayet okur mu? Kur'an okur mu? El cevap evet. Yapraklar lisan-ı hal ile ayet okur. Siz önünüze Kur'an'ı alırsınız ya da hafızanızda bulunan bir ayeti okursunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malik yevmiddin diye siz ayet okuyabiliyorsunuz. Lisan-ı kal ile hafızanızda bulunan ayeti. Peki mevcudat da ayet okur mu? Evet, onların her birisi de ayet okur. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Hiçbir şey yoktur ki Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmemiş. Hiçbir şey yoktur ki Cenab-ı Hakk'ı zikretmemiş. Hiçbir şey yoktur ki işini yaparken Bismillah dememiş olsun. Ve işin sonunda da elhamdülillah dememiş olsun. Böyle mevcudat yok. Her şey öyle. Allahu Ekber. Peki yapraklar hangi ayeti okuyor? Ve o sigara kağıdı gibi ince nazenin yapraklar, birer azayı İbrahim aleyhisselam gibi ateş saçan hararete karşı ya narukuni berden ve selamen ayetini okuyorlar. Allahu Ekber. Şimdi yazın sıcaklığını hepimiz biliyoruz, yaşamışız. Yazda ne var yazın? Yazın bir halı yıkıyoruz sabahtan. Sıcak bir atmosferde bırakıyoruz, seriyoruz. Bizim mesela doğu taraflarında, güneydoğu taraflarında çok sıcak olduğu için biz biliyoruz, oralıyız. O halı akşama kadar çok güzel bir şekilde kuruyor. Peki bu yapraklar ağaçların başında 2 ay, 3 ay, 4 ay, durumuna göre belki 6 ay nasıl yaş kalıyor da yanmıyor o muazzam ışığın, ısının, hararetin altında? Bunlar ayet okuyor. Bunlar Cenab-ı Hakk'a dayanıyor. Nasıl ki bir adam, Üstadımızın verdiği misal, bir köye gider, bir topluluğa gider, onları zorla bir yere toplar ve zorla istediği gibi zorlayarak işlerde çalıştırıyor. Herkes bilir ki bu adam kendi başıyla hareket etmiyor. Bu bir askerdir, devlet namına hareket ediyor. Padişah kuvvetine istinad ediyor. Onun için hiç kimse ona karşı çıkamıyor. Öyleyse güneşin ışığı, güneşin harareti, güneşin ısısı bazı şeylerde müessirdir. Allah ona o gücü vermiş, o izni vermiş. Bazı şeylerde de müessir değildir. Ne gibi? İbrahim Aleyhisselam'ı o Nemrud'un o muazzam ateşi karşısında muhafaza eden Cenab-ı Hak aynı kanunla o ateşin yakma özelliğini, adetini, kanununu İbrahim Aleyhisselam'dan esirgiyen ve İbrahim Aleyhisselam için bunu kullanma diyen Cenab-ı Hak, yapraklar içinde ve istediği nesneler içinde aynı emri verir. İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atıyorlar. Cenab-ı Hak ateşe emir veriyor. Ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'in üzerine sen soğuk ve selametli ol, onu yakma. Soğuk demiş olsaydı sadece diyor bazı müfessirler, selametli ol dememiş olsaydı o zaman öyle bir soğuk olacaktı ki zemherir dediğimiz başka bir yönüyle, yani soğuğuyla yakan başka bir ateşe inkılap etme durumu olurdu. Ama Cenab-ı Hak, Hakim-i Mutlak bu iki ifadeyi beraber emir veriyor. Ey ateş, soğuk ol ama zemherir gibi yakan başka bir unsura dönme. Selametli ol ki İbrahim sende misafir kalsın ve yanmasın. Dolayısıyla bu ayet-i kerime İbrahim Aleyhisselam'a sarihan bütün yapraklar içinde zımnen adet tecelli etmiş. Her bir yaprak işin başında Bismillah dediği gibi, Allah namına hareket ediyorum dediği gibi kendisi yanmasın diye ve ateş onu yakmasın diye adeta bu ayeti okuyor. Ya narukuni berden ve selamen, ey ateş hem soğuk hem de selametli ol manasındaki mealindeki ayet-i kerimeyi okuyor ve koca bir yaz mevsimi içerisinde o kadar hararetin ve sıcaklığın olduğu o ortamda Allah'ın izniyle taptaze, yemyeşil, çok güzel bir şekilde kalabiliyor ve kendisini muhafaza edebiliyor. El Fatiha. Masalat.